Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7. sınıfların konusu olan kesir problemleri. Evet arkadaşlar, bir çokluğun belli bir kesrini bulmayı ve belli bir kesri verilen ifadelerde çokluk bulmayı öğreneceğiz. Şimdi gelin hep beraber sorularımıza ve yıldırım bilgilerimize bakmaya. Çok harika bir yıldırım bilgisi. Arkadaşlar, burada yıldırım bilgimizde diyor ki bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulmak için çokluk ile kesir çarpılır. Bir önceki videomuzda kesirlerle çarpmayı öğrenmiştik. Eğer güçlük çekiyorsanız bakmanızı öneririm. Evet, hemen örneğimizi inceleyelim. 400 sayısının 5'te 3'ü olan sayı nedir? Bir de burada şöyle bir teknik vermek istiyorum gençler. Problem içerisinde herhangi bir kesirle karşılaşırsanız kesri payda kısmından okumanızı öneririm. 5'te 3'ü ya da 4'te 3'ü ne verilmişse bu sizi soruyu daha rahat anlamanızı kolaylaştıracak. Bakın ne dedik biz notumuzda? Kesirle o çokluk çarpılır. 400 çarpı 5'te 3. Evet gençler, bu nereden geliyordu? Bir önceki videomuzda gördük. 400'de pay kısmındaki kesirin payı olan 3 sayısı çarpılır. 400'de 3'ü çarparsak 1200'ü elde ederiz. 1200'ü 5'e bölersek 240 olur. Veya başka bir yolda var arkadaşlar. Biliyorsunuz biz her zaman bir doğal sayının altına gizli bir yazabiliyoruz. Biz 400'ü 5'te 3'te çarparken başka bir yol söylüyorum. Burada aslında sadeleştirme de yapılır. Direkt çarpma da yapılır. Sadeleştirmeyi de göstermek istiyorum. 400 sayısı 5 ile sadeleşir. 80 olur arkadaşlar. 83'ü çarparsanız diye direkt 240'ı elde edersiniz. Ya da pay kısmındaki sayıyı pay kısmıyla çarparsınız. Payda kısmındaki sayıyla da paydayı çarpıp tekrar 1200 bölü 5'i bulup 240'ı elde edersiniz. Buradaki teknik nedir arkadaşlar? Çoklukla kesrin çarpılması. Evet. Peki problemlerde nasıl karşımıza çıkar? Gelin 3-5 tane problem örneğimizi inceleyelim. 1200 metrelik bir yolun tamamlanması için iki grup işe başlamış. İkinci grup tünelin 15'te 4'ünü tamamlamış. İkinci grup ise, pardon, birinci grup ise ikinci grubun iki katı mesafeyi tamamladığına göre kaç metre daha yol kalır? Şimdi burada önce bir problem anlamak gerekiyor. 1200 metrelik bir yolumuz var. İki tane grup işçimiz var. Onlardan ikinci grup 15'te 4'ünü tamamlamış.
Ve birinci grup da bu ikinci grubun iki katı mesafeyi tamamlamış. Bunu anladıktan sonra sorumuzu çok rahatlıkla çözebiliriz arkadaşlar. Bize ne verildi? Verilenler. Problemlerde bu sizin çok işinize yarayacak gençler. Hemen verilenleri yazmanızı öneriyorum. Yol 1200 metre. Peki ikinci grup ne kadarını yapmış? 15'te 4'ünü. Ne diyorduk biz? Bir çokluğun belli kesiri verildiğinde direkt çarpalım. Gençler burada ben her zaman sadeleştirmeyi öneriyorum size. 1200 çarpı 15'te 4 derken 15'i 15'e bölerseniz yok olur artık 1 de yazarsınız, yazmayabilirsiniz de. 1200'ü 15'e bölerseniz 80 olur gençler. Sonra kalan sayılar çarpılır. 80 ile pay kısmındaki 4 kalır artık. 80 ile de 4'ü çarparsanız 320 metrelik kısmı ikinci grup tamamlamış. A. Birinci grup ne demişti bize? Birinci grup ikinci grubun iki katıydı. Yani bulmuş olduğumuz 320'nin iki katını alırsak birinci grubu 640 buluruz. Toplam ne kadar yapmış bu iki grup beraber? 640 artı 320, 960'lık kısmı tamamlanmış. O zaman arkadaşlar yolumuz 1200'dü. 1200'den tamamlanan, beraber tamamlamıştı birinci ve ikinci grup. 960'ı çıkarırsak 240 tamamlanmayan kısım olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Yine farklı problemlerle bunu anlamaya çalışalım. Bir çokluk verildi, belli bir kesir kadarını bulma. Evet, güzel bir sorumuz. Efe harçlığının yani 300 TL'sinin 5'te 2'sini kardeşi Hayrettin'e verir. Buna göre Efe'nin kaç lira parası kalır? Bakın gençler, bir daha tekrarlıyorum. Teknik nedir problemlerde? Kesir payda kısmından paya doğru okunur. İnanın bu tekniği sürekli tekrarlayın. Soruyu daha rahat çözmeye başlayacaksınız. Yani şöyle okumayın. 2 bölü 5 değil. 5'te 2'si. Ne diyorduk biz, bir çokluk verilir. Belli bir kesir kadarı sorulursa ne yapıyorduk arkadaşlar? 300'ü 5'te 2 ile çarpacağız. Evet. Hemen verilenler ne? Efe'nin harçlığı 300. 300'ü çarpacağız. 5'te 2'si bunu Hayrettin'e veriyordu. Evet gençler, her zaman sadeleştirme. 300 sayısını 5'e böleriz payda kısmındakine 60 olur. Payda kısmındaki 5'i 5'e bölersek yok olur artık, bir yazılmaz. Yazmaya gerek yoktur gençler. 60 ile 2'yi çarparsak 120 lirayı Hayrettin'e veriyor. Bu Hayrettin'in parası. Efe'nin harçlığı neydi? 300 liraydı. 300'den 120'yi çıkarırsak 180 lira kalır geriye Efe'nin harçlığı arkadaşlar.
Evet, bu çok harika bir soru daha. Çok sevdiğim bir arkadaşım Hatice Hanım'ın kızı Ceren için bunu ona ithafen yazdım. Gelin hep beraber soruyu okuyalım. Ceren'in doğum günü için annesi Hatice Hanım 24 dilimli pasta hazırlar. Ceren pastanın 6'da 1'ini komşusu Ayşe Hanım'a ayırır. Daha sonra da kalanın 10'da 4'ünü yerler. Buna göre gün sonunda Ceren'in kaç dilim pastası kalır diye bir sorumuz, gün sonunda. Kaç dilim pastası kalır? Bir daha tekrarlıyorum. 24 dilimli bir pastamız var. 6'da 1'i komşusu Ayşe Hanım'a verilir. Daha sonra kalanın 10'da 4'ü yenir. Soruyu anladığınızı düşünüyorum. Ceren'in kaç dilim pastası kalır? Evet, verilenler nedir arkadaşlar? Ceren'in pastasının 24 dilim olduğu. Bu 24 dilimin 6'da 1'i Ayşe Hanım'a gidiyor. 6'yı 6'ya bölüyoruz. 1 olur, yazmıyoruz paydaya. 24'ü 6'ya bölüyoruz. 4 oldu. 4 kere 1 4. 4 dilim Ayşe Hanım'a verdi. 24 dilim vardı başlangıçta. 4 dilim Ayşe Hanım'a giderse geriye 20 dilim kalır arkadaşlar. Bu 20 dilimin de 10'da 4'ünü yemişler. Onu 10'a böleriz, yok olur, 1 olur. Payda da yazmayız. 20 sayısını da 10'a bölersek 2 olur. 2 ile de 4'ü çarptığımızda 8 dilimin yendiğini görürüz. 20 dilim kalmıştı Ayşe Hanım'a verdikten sonra. 8 dilimin de yediler. 20'den 8'i çıkarırsak geriye 12 dilim kaldı. Yani yarısı kalmış oldu 24 dilimin. Evet, güzel bir yıldırım bilgisi daha gençler. Peki kesir kadarı verirse çokluk nasıl bulunur? Bunu iki yoldan anlatacağım arkadaşlar. Çünkü her öğrenci farklı şekilde anlıyor. Ben size ikisini de vermek istiyorum. Kesir kadarı verilen bir çokluğun tamamını bulmak için çokluk direkt o kesre bölünür. Ya da önce pay kısmına böl, sonra paydayla çarp. Genelde arkadaşlar öğrencilerim benim şu ikinci kısmı anlıyorlar. Hocam biz önce pay kısmına böleriz, sonra paydayla çarparız diyorlar. Gençler ikisi de doğru şey, istediğiniz yoldan yapın diyorum. Şimdi soruyu okuyalım. 11'de 4'ü 60 olan sayıyı bulalım. Evet, 11'de 4'ü, bakın 4'ü. Soruyu payda kısmından okurken çözüyoruz aslında. 11 parçadan 4 parçası 60. Evet, ikinci kısım sanki daha kolay gibi. 60'ı 4'e bölüp sonra 11 ile çarpmakla da bulunabilir sanki. Evet, yine de bakalım çözüme. İki yolda anlatacağımı söyledim size. Şimdi 11'de 4'ü 60. Birinci yol neydi? Bu çokluk, verilen çokluk kesre bölünür. Evet, birinci kesrimiz 60 gibi, birinci sayı 60. Bölme işlemi 11'de 4. Hani bölmeyi nasıl öğrenmiştik? Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılırdı.
60'ı aynen yazdık. 4 bölü 11'i ters çevirdik. 11 bölü 4 diye 4'ü 4 ile sadeleştirdik. 60'ı 4 ile sadeleştirdik. 15 oldu. 15 ile de 11'i çarptığımızda 165 yaptığını bulduk. Bu çok tercih edilmiyor ama yine de bilin. Şu daha çok tercih ediliyor öğrenciler tarafından. 11'de 4'ü 60 ise bu ne demektir? 11 parçadan 4 parçasının değeri 60'tır. O zaman 60'ı o 4 parçaya bölersek 15 buluruz bir parçasını. Burada 11 parça var. 11 parçayla o bir parçanın değeri çarpılırsa tamamını 165 olarak elde ederiz arkadaşlar. Yani gerçekten de daha kolay gibi. 11 parçadan 4 parçası 60 ise diyoruz. 60'ı 4'e böldüğümüzde bir parça 15. Payda kısmında 11 tamamı demektir. 11 ile de 15'i çarparsanız 165'i bulursunuz gençler. Evet, yine çok güzel bir sorumuz arkadaşlar. Bir süt kavanozunun 5'te 3'ü doludur. Bakın payda kısmından okuyorum ha. 5'te 3'ü. Yani 5 parçaya ayrılmış, 3 parçası doluymuş. Dolu olan kısmın 750 mililitre olduğu bilindiğine göre bu kavanoz kaç litredir? Burada önce iki tane uyanıklık var. Dikkat etmeniz gereken uyarı var. İşlemde mililitre verilmiş ama bize litre isteniyor. Uyanık olmamız gerekiyor. Şimdi payda kısmından okuyalım beraber. 5 parçadan 3'ü 750 ise 750'yi 3'e bölersek bir parçasını 250 buluruz. 5 parça payda kısmında 5 parça görmekteyiz. Bu 5 parçayla da o bir parçalık değer olan 250 mililitre çarpılırsa kavanozumuzun tamamı 1250 mililitre olur. Ama bizden litre isteniyor arkadaşlar. Litreye dönüştürmek demek bine bölmektir. Bir sayıyı bine bölmek demek sağ taraftan sola doğru 3 basamak gitmek demektir. 1, 2, 3 basamak saydıktan sonra virgül attığımız için 1,25 litreye denk gelmektedir. Evet, yine güzel bir sorumuz. Bunlar böyle problem tarzı gençler. Daha rahat anlayın diye özellikle seçtim. Şimdi bir havlu ıslatıldığında ağırlığı 3'te 4'ü kadar artmaktadır. Bakın artmaktadır. Sulu iken yani ıslak iken ağırlığı 280 gram olan havlunun kuru haldeki ağırlığı kaç gramdır? Gençler artmaktadır dediği için şimdi payda da 3'ü görmektesiniz. Kendisi ne olur o zaman? 3 bölü 3 olur. Yani 1 tam. 3 bölü 3'e 4 bölü 3'e eklerseniz kime eşitleyeceksiniz? 280'e. Hadi gelin direkt bir çözümü beraber bakalım. Tanımladık. Evet. Payda da 3 olduğu için 1 tam 3 bölü 3 olur. Artmaktadır dediği için 3 bölü 3'e 4 bölü 3'e ekleriz. Paydalar eşit. Paylar toplanır. 3, 4 A 7 bölü 3 oldu. Gençler payda kısmından okuyoruz. 3'te 7'si 280 ise burada 7'si 7 parça 280 ise 280'i 7'ye bölerseniz bir parçayı 40 bulursunuz. Havlunun payda kısmında 3 var. Payda bizim bir bütündür. Payda kısmında 3 olduğu için o bir parçayı yani 3 ile çarparsanız 40'ı kuru haldeki tamamını 120 elde edersiniz gençler. Çok güzel bir problem. Artmaktadır, biraz düşürücü. Evet, genelde hemen hemen her kaynakta karşınıza çıkabilecek bir problem daha arkadaşlar. Şimdi bir top var 18 metre yükseklikte. Şimdi 18 metre yükseklikten bırakılan bir top her defasında düştüğü yüksekliğin 3'te 2'si kadar zıplamaktadır. Buna göre ikinci zıplayışta kaç metre yükselir? Gençler ister ikinci zıplayışı sorsun, ister üçüncü zıplayışı. Siz hangi zıplayışı sorarsa 1, 2, 3 önemli değil. Şuradaki kesiri o kadar sayı kadar çarpacaksınız burada verilen yükseklikle. Şimdi burada iki kere vermiş ikinci dediği için biz iki defa 3'te 2 ile çarpacağız. Üçüncü zıplayışı sorsaydı arkadaşlar 3 kere 3'te 2 ile çarpacaktık. Bu bir tekniktir. Buradaki sayılar değişir, yükseklikler ama bu tarz sorular hemen hemen her kaynakta da karşınıza çıkacak. Benden size tavsiye. Hadi gelin çözüme bir bakalım. 18 metre yüksekliğimiz var. 3'te 2'si kadar her zıplamada yüksekliğe çıkıyorsa 18 çarpı 3'te 2'si. Bakın gençler hemen sadeleştirelim. 3 3'e böldük 1 oldu. 1 yazmıyoruz paydada. 18 sayısını 3'e böldük 6 oldu. 6 ile de 2'yi çarptığımızda 12 metre ama birinci zıplayışta bakın düştü. Birinci zıplayış şurası 12 metre. Şimdi ikinci sefer düştü. İkinci zıplayışı, ikinci zıplama da bu 12 metre üzerinden yapılır. En son kalınan üzerinden yapılır. 12 çarpı 3'te 2 denir. 3'ü 3'e bölersiniz 1 olur, yazmazsınız. 12'yi 3'e bölerseniz 4 olur. 4 kere 2 8 metredir ikinci zıplayış. Bu bu şekilde devam eder arkadaşlar. Eğer 3, 4 zıplamayı da sorarlarsa. Şimdi çok harika bir soru daha. Gençler bir dikdörtgenimiz var. Arsa gibi düşünün bunu. Bunun uzun kenarını bize vermişler. Uzun kenarı diyor kısa kenarının 3'te 4'ü kadardır. Bakın payda kısmından okuyorum. Çok dikkat edin nasıl okuduğuma. 3'te 4'ü yani 3 parçadan 4 parçası daha fazlası, yani bileşik kesir burada. 3'te 4'ü kadardır. Buna göre ABC dikdörtgenin çevresi nedir? Şimdi gelelim verilenler çözüme geçelim. Şimdi uzun kenarımız 16 metre. 3 parçadan 4 parçası 16. Bakın 3'te 4'ü.
Bileşik bir kesir yani burada. Şimdi 4 parçası 16 metre ise 16'yı 4'e bölersek bir parçasını 4 buluruz. Payda kısmında 3 görmektesiniz. 3 ile de 4'ü çarparsak kısa kenarını 12 metre buluruz. 12 metre. Şimdi bunun çevresi nasıl bulunur arkadaşlar? Çevre ne demek? Kısa kenarla uzun kenarı topla, 2 ile çarp. Nedeni şudur. 2 tane uzun kenarımız var. 2 tane de kısa kenarımız var. Yani bir uzunla bir kısayı toplamak, buradaki kısa ile uzunu da ekleyebilmemiz için, görmemiz için 2 ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi kısa kenar 12 bulduk. Uzun kenar zaten 16 verilmişti. 12 ile 16'yı topladık 28. 28'de de 2'yi çarptık gençler. 56 metredir bunun çevresi. Arkadaşlar şimdilik kesir problemleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah yararlı olması dileğiyle like atarsanız ve yorumda yazarsanız çok sevinirim. İyi günler.